Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'un açıklamalarını ekranlara taşıdık. Birçok konuya değindi. Hatta bir konu üzerinden farklı açıklamalar da sundu Başkan Ali Koç. Öncelikle Portekizli teknik adam Vitor Pereira ile beraber başlayalım. Pereira'nın geleceği haftalar öncesinden spor kamuoyunda sorgulanmaya başlamıştı. Pereira'nın oyun sistemi, Mesut'la yaşadıkları var mı yok mu ya da Pereira ile başarı gelecek mi şeklinde çok fazla konu konuşuluyordu. Başkan Ali Koç'un şu cümlesi benim kafamda takılı kaldı. 3-4-3 en zor sistemlerden biri. Pereira ile konuştuk. Bu sisteme uygun çalışmalar yapacağız şeklinde bir cümlesi vardı. Bu cümlede sistemde devam edeceği ama devre arasında da olası bir transfer gelişmeleri, takıma gelen ya da giden oyuncuları da görebiliriz gibi gözüküyor. Pereira'dan başlayacak olursak sizin bu açıklamalardan sonraki ilk gözleminiz ne olur? Bu açıklamalar Fenerbahçe'ye ne getirir?
Ben başlayayım.
<laughs> Sizden başlayalım.
Tabii ki sen başlaman lazım. <laughs> Sonra bize pasajlar şeklinde verirsiniz.
Yani şimdi başkan kızıyor biliyorsunuz. Fenerbahçeli yorumcular, Fenerbahçeli eski yöneticiler şu anda federasyonda vesaire olanlara da sistem var. Ona döneriz de. Şimdi Pereira'dan başlayalım. Öncelikle bir para konusu dile getirildi. Para konusu şöyle, işte Çin'de özetle dünyalını yapmış diyor, paraya ihtiyacı yok. Burada vurgulamak istediği hocanın tazminatı ile ilgili, işte tazminat 2 milyon euro gibi rakam telaffuz edildi. Yani hocanın tazminatı yok. Hoca buraya gelirken bir hikayeyi, yarım kalmış hikayeyi tamamlamak için geldi. Tazminatı konuşmadık bile. Böyle bir madde eklenmedi. Onu söylemek istiyor. Hani istersek yolları ayırabiliriz. Bunun mali bir yaptırımı olmaz. Şimdi hoca ile ilgili birçok insan değişiklik bekliyordu. Dedi ki hocayı hedef tahtasına koydunuz. İnsanlar durup dururken Vitor Pereira'yı hedef tahtasına koymadı. Siz Vitor Pereira'yı hedef tahtasının önüne getiren insanlarsınız. Ya da Vitor Pereira'yı getirdiniz, hemen arkasına da hedef tahtasını koydunuz. Neden böyle oldu? Çünkü Sayın Başkan Emre Belözoğlu'nun gittiğini açıkladığı toplantıda, ki ben de oradaydım, Emre Belözoğlu'yla devam etmeyeceğiz dedi. Ve hemen arkasından bir profil çizdi. O profilin dışında bir hoca geldi. İnsanlar o zaman işte Benitez'leri konuştu. Birçok An itibariyle daha gündemde olan, daha başarılı görünen Portekiz hocalar konuşuldu. Almanya'dan isimler gündeme geldi. Farklı farklı isim olarak, performans demiyorum ama isim olarak daha üst düzey denebilecek hocalardan bahsedildi. Ondan sonra da dönüp dolaşıp Pereira'yı getirince siz bula bula bunu mu bulduğunuza geldi iş. Dolayısıyla durup dururken kimse Pereira'yı hedef tahtasına koymadı. Aksine belki ilk günlerde böyle bir şey oldu ama sonrasında iş vardır bir bildiğine döndü. 7. haftadaki Trabzon maçına kadar. Halbuki öncesinde de sinyal veren bir takım vardı. Yani siz Adana Demir maçında muhteşem bir futbol oynamadınız ilk hafta. İkinci hafta Antalya'yı son dakika golleriyle yendiniz. Sizin eksikleriniz vardı ama Antalya'nın da vardı Kadıköy'de. Üçüncü hafta Altay maçı, onu alkışladık. Özellikle neden? Üst üste üçüncü galibiyetti. Fenerbahçe gol yemeden kazanıyordu. Altay muhteşem bir giriş yapmıştı.
Altay iyi başlamıştı.
Pozisyon vermeden kazandınız, o alkışlandı. Ama sonrasında tepkilerin ilk maçıdır o. Sivas beraberliği Kadıköy'de. Şimdi orayı da anlattı Sayın Başkan. Tepki gösteren 60 kişilik grup diyor, stat dışından insanlar tarafından organize edildi. Orada büyük ihtimalle muhalefete ya da mevcut yönetimden memnun olmayan ya da belki de nemalanmak isteyen, bilmiyorum kim olduklarını, yanlış bir ifade kullanmaktan çekiniyorum. Orada bir tepki oldu. Sonrasında 5. hafta Başakşehir mağlubiyeti geldi. Başakşehir mağlubiyetinden sonra 3 maçlık bir seri var. Giresun, Hatay, Kasımpaşa.
Hı hı.
Hepsi 2-1. Giresun maçında Giresun penaltı kaçırdı. Kadıköy'de 2-1 kazandınız. Hatay deplasmanında Hatay'ın penaltısı verilmedi. 2-1 kazandınız. Kasımpaşa maçında 2-1 kazandınız ama oyun yine kötüydü. 7. haftaya lider girmiştiniz. Trabzon deplasmanına gittiniz. İyi başladınız ama 10 kişi kaldıktan sonra istediğiniz skoru almak zordu Trabzon karşısında. Sonrasında da toparlanırız düşüncesi beklentileri karşılamadı. Gelinen nokta bu. Dolayısıyla o vardır bir bildiğinden, o şu 3 maçlık bir şeyden bahsetmiyoruz, 4 maçlık bir şeyden bahsetmiyoruz. Öncesinde verilen sinyallerden bu noktaya geldiler. Ama bunda yine mevcut yönetimin etkisi vardır. Neden? Büyük bir facia olmazsa Cocu'yla devam edeceğiz. 10. hafta gönderildi Cocu. Cocu'dan sonra Koeman, Koeman'dan sonra Ersun Yanal. Yani ilk sezonda 3 hoca. Sonrasında Ersun Yanal'la başlayıp Tahir Karapınar'la biten bir sezon. Sonrasında Erol Bulut'la başlayıp Emre Belözoğlu'yla biten bir sezon. Yani siz yönetim olarak hoca değişikliğini çağrıştıran bir yapıdasınız. İnsanlar durup dururken hadi hoca değişsin demiyor.
Bunlar daha önceki veriler üzerinden yapılan yorumlar.
Hı hı.
Ama velhasıl diyor ki biz hocamıza güveniyoruz. Nasıl bu 4 haftada işler istediğimiz gibi gitmedi. 4 hafta içinde bu tam tersine dönebilir ki biz bunun döneceğine inanıyoruz. En iyi kadroya sahibiz. Gerekiyorsa devre arasında takviyeler yapacağız. Ve sonrasında en vurucusu bence başlı başına bir manşet olabilecek bir konuda Mesut konusuydu.
Evet.
Mesut'la ilgili aslında Mesut'a ağır bir eleştiri var ama aynı cümlelerin arasında hocaya da ince bir gönderme var. Orada diyor ki oyunculardan verim alacak oyun sistemleri üzerinde biraz daha çalışalım. Yani hocaya da bir mesaj var orada. Ama esasında çok net bir ifade. Hocanın Mesut'la bir problemi yok ya da yıldız oyuncularla problemi yok. Hiçbir oyuncuyla yok. Mesut'un hocayla problemi var ki ben başkandan bunları duyunca kendi söylediklerimin doğrulanmasından dolayı bir keyif aldım diyebilirim. Yoksa bunda keyif alınacak bir durum yok. Şuraya geliyoruz. Ne dedi? Ticari işleri bırakıp sahaya odaklansın. Çünkü geldiği günden beri biz işte fiziksel olarak hazır olan Mesut, işte zihinsel olarak hazır olan Mesut ama birisi olunca birisi olmuyor. Sürekli bir Mesut beklentisi. Ve ısrarla şunu vurguluyoruz zaten. Aklı selim bir teknik adam. Pereira, Fatih Terim, işte Abdullah Avcı, Sergen Yalçın, Şenol Güneş, ne bileyim Rıza Çalımbay, X bir hoca. Elinde sağlıklı, fiziksel ve zihinsel anlamda sağlıklı bir dünya yıldızı varken Mesut ya da başka bir adam. Yok kardeşim ben senin saç modelini beğenmiyorum. Ya da sen oynarsan ben gölgede kalacağım. Seni oynatmıyorum. Şampiyon olmasak da olur. Düşüncesine girmez, giremez. Yani onlarca teknik adamla hepimiz işte konuştuk. Efendim sohbet ettik, arkadaş olduk, mesleki ilişkiler kurduk. Hiç bu kadar tırnak içinde söylüyorum ahmak olanına rastlamadık. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Dolayısıyla birisi bu işi değiştirecekse bu gidişatı Mesut olabilir ancak.
Şimdi teknik adama da orada vurgu yaptı başkan. Mesut Özil'e de vurgu yaptı ama o ticari konu şimdi herkesin kafasında da şöyle bir soru işareti olmaya başlıyor. Zaten dünya yıldızı değil mi? Profesyonellik konusunda örnek alınabilecek bir isim değil mi Mesut Özil? Bu adamın kafası ticaretteyse o zaman burada büyük bir problem yok mu deniyor. Benim bildiğim kadarıyla işte bir logo çalışması vardı. Kendi markasını yaratmaya çalışan bir Mesut Özil vardı ama altı sanki daha dolu gibi duruyor bu iş.
Kendi coin'ini çıkartacaktı. İşte bir yerde bir kulüp alıyordu. Birkaç işte yıldızla.
Bir Katar'a gitti geldi galiba.
Katar'a gitti geldi. Böyle şeyleri var. Yardım çalışmaları da yapıyor. Bunda problem yok. Ki onlar belli periyotlarda
Zaten o ticarete de girmez.
ticaret değil zaten o. Belli bir takvime oturtulup yapılan şey. Bunlar güzel ama demek ki Mesut profesyonel değil ya da Mesut profesyonel olarak başladığı kariyerinde başka bir yola sapmış ki mevcut duruma gelmiş. Çünkü biz Mesut'u ne Fenerbahçe'de ne de Arsenal'deki son döneminde futbolla konuşmadık.
Hiç kimse de Mesut'u an itibariyle futbol üzerinden konuşamaz. Biz ne diyoruz? Mesut'un yeteneklerini tartışamayız. Tartışmıyoruz. Mesut'un geçmişte yaptıklarını da tartışmıyoruz. Ama bugün ama
Geçmişte yaptıkları için geldi zaten. Fenerbahçe'ye geçmişteki başarısı ve geçmişteki yaptıkları için buraya geldi.
tabii
Bu transfer bu kadar dünya basında konuşuldu.
ama bugün de Fenerbahçe futbol, Mesut'un futbolunda konuşamıyoruz yani.
Başkan da bunu söylüyor zaten. <clears throat> Biz onu geçmişine bakmamız lazım diyor.
Oynamak istiyor. Şimdi bak Mesut'un Almanya dönemi, İspanya dönemi, İngiltere dönemi bunlar kendi sözleri. Yani merak edenler girip internetten bulabilirler. Mesut şunu söylüyor. Ben sağlıklıysam oynarım. Şimdi Mesut şu anda da sağlıklı. Mesut'un herhangi bir sakatlığı yok. Ama sağlıklı olmak başka bir şey. Fenerbahçe'de oynamak için ya da bu seviyede oynamak için <clears throat> fiziksel yeterlilik bambaşka bir şey. Mesut maalesef ki 90 dakika sahada kalacak fiziksel yeterliliğe sahip değil. Ve bunun bir sorumlusunu arıyorsa bu ne teknik direktörün bizzat kendisi, ne teknik heyetteki bir isim, ne de takımdaki başka birisi. Yani düşünebiliyor musun? İşte ben Zayt'sım, Mert Hakan'ım, efendim Gustavo'yum, Sosa'yım, genç Arda'yım. Ben bu takımda oynuyorum. Sen Mesut oynayamıyorsan git bir aynaya bak abiciğim. Yani Ali Koç kadar Mesut'un buraya gelmesine emek veren, Mesut'un bugüne kadar ki hala da arkasında duran bir isim camia sesleniş programında bu ifadeyi kullanıyorsa Mesut da bir tercih yapacaktır herhalde artık.
Zaten şimdi ona gelecektim. Bunun bir karşı cevap hakkı çıkmayacak mı Mesut Özil tarafından?
Yok, karşı cevap hakkı.
Yani konuşacaktır anlamında demiyorum ama sonuçta düşünür mü bunu da Mesut Özil?
Ha, tavır olarak söylüyorsun. Tabii illaki o mesaj gitti Mesut'a ki evet, yani başkanın o kadar uzun konuşmasının arasında o ticari kelimesi manşetti aslında. Onun üzerine konuşursunuz. Çünkü bunu başka bir isim için konuşsa çok gündem olmaz ama.
Bu arada Ergin çok ufak bir ekleme yapayım da oraya. Başkan bunları Mesut Özil'e söylemedi. Fenerbahçeli Mesut'a söyledi. Anlar ya da anlamaz.
Ben bundan birkaç hafta önce Fenerbahçe'ye üçlü koalisyon lazım diye bir yazı yazmıştım. Neydi bu? Ali Koç, Vitor Pereira, Mesut. Mesut'un yanına parantez açıp takımda demiştim. Çünkü burada ortak hedefe giderken birbirine muhalif, birbirine zıt, birbiriyle inatlaşan, egoların tavan yaptığı bir görüntü veriliyordu. Şimdi insanlar birbirini sevmek zorunda değil. İyi anlaşmak zorunda da değiller. Ama işin ucunda profesyonel sözleşmeler var. Milyonlarca insanın duygusuna hitap eden bir iş yapıyorsunuz ve çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor bu sırtınıza. Dolayısıyla bu süreçlerde kendi ikili bozuk olan ilişkilerinizden geri durarak belki bir adım, bir adım, iki adım, üç adım geri atarak camia menfaatini düşünerek hareket etmeleri lazımdı. Bugün Sayın Başkan'ın konuşmasından dinledim ki o koalisyon çıkmayacak. Hatta Mesut'la Fenerbahçe hikayesi belki devre arası, belki sezon sonu bitecek gibi görünüyor. Buradan çünkü çok büyük bir toparlanma çıkmaz. Sistem üzerine Sayın Başkan'ın hocayla konuşmasını da çok anlamlandıramadım. Mesela Fenerbahçe teknik direktörüyle oturuyorsunuz. Mesela sistem üzerine ne konuşuyor olabilirsiniz? Hocam hani 3-4-3 değil de 4-4-2'ye mi dönelim falan. Çünkü bu adamın işi bu. Beğenmeyebilir ya da kabul etmeyebilirsiniz ya da hoşunuza gitmeyebilir ama işi o, yetki onda. Onu kabullenmek durumunda. Ali Bey'in yaptığı açıklamalarda bugün benim desteklediğim ve doğru bulduğum yön Vitor Pereira ile çalışmaya devam etmek kararını alması. Galatasaray'a kaybetse dahi Pereira ile devam etme kararını alması niye?
Bu çok doğal bu arada.